Evet sayın seyirciler, Nusret Durur'la Bölgenin Sesi programı bütün Türkiye'de olmaya devam ediyoruz. Zaman zaman programlarımızı takip edenler bilir. Bir gün Kars'tayız, bir gün Ağrı'dayız, bir gün Erzurum'dayız, bir gün Yalova'dayız, bir gün Bursa'dayız, İstanbul'dayız. Zaman zaman bütün Türkiye'de böyle hemşeri derneklerimizin programlarını genellikle iş insanları, onların sesi ve kulağı olmaya çalışıyor. Siyasetçiler, bakan, milletvekili, bürokrat, iş insanlarını ekranlara taşıyoruz ve kamuoyuyla buluşturuyoruz. Hatta Filiz Hanım hatırlar belki, bundan e, o pandemi süresinde çok kullandık Zoom, Zoom programını. İşte Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı İsrafil Bey, Artvin milletvekillerimiz, Konya milletvekillerimiz, zaman zaman iş adamları İstanbul'dan, Bursa'dan katılıyordular. Böyle bir programımız devam ediyordu. Bugün de çok değerli hanımefendiler, işlerinde başarılı, güçlü hanımefendiler, canlı yayın konuğum. Tek başkanım, ben sizden sizi tanıyalım diyorum. Sonra da yaptığınız işi anlattıracağım ben size. İsterseniz hem sizi ekranları başında izleyicilerimiz sizi tanısınlar, e, hem de e, sonra tanıdıktan sonra, siz kendini tanıttıktan sonra da sonra da tekrar biz size bir daha döneceğiz ve e, ne iş yaptığınızı e, kamuoyuna siz kendi ağzınızdan açıklayın. Buyurun, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hayırlı akşamlar olsun inşallah. Ben e, Artvin'de, merkezde mali müşavir olarak e, hizmet vermekteyim. Serbest muhasebeciyim hem de. E, buradan e, heyecanlanarak başlamak istiyorum, hem de üzgün olarak. Çünkü altı Şubat'ta yaşadığımız bu deprem felaketinden sonra inanın ki kendimize gelemedik. Pandemi süreci, bu deprem felaketi, hepimiz çok içten acılar hissettik. Halen daha da o acıları yaşamaktayız. Oradaki kadınlarımız, çocuklarımız, yaşlılarımız, yani bütün insanlar bizim için önemli. Elimizden gelen katkıyı da sunmaya çalıştık ama ateş düştüğü yeri yaktığı gibi bizi de yaktı ama bir nebze de olsa biz buna katkıda bulunmaya çalıştık. Dün de hatta bir program vardı. Sen de sofraya bir e, tas çorba koy programıyla e, dün katıldık. Biz de yine bir tas çorba koyalım diye katkılarımızı sunduk. Bu bizi çok derinden etkiledi. Bugün iyiyiz ama yarın yine iyi olmak istiyoruz. O yüzden biz hep beraber birlik olmalıyız. Bütün insanlar, özellikle kadınlar güçlü olmalı. Ben de buna inanarak otuz yıldır neredeyse mali müşavirlik hizmetini devam ettirmekteyim. Ticaret erbabı, iş insanlarına bir nebze de hem e, piyasaya hem devlete katkı sunma amaçlı biz de elimizden geleni e, vergisel boyutta katkı sunmaktayız. Zaman zaman siyaset yapmaktayım. Zaman zaman dernek faaliyetleri, sivil toplum kuruluşlarında görev yapmaktaydım. Yani bilemiyorum, isterseniz soru cevap da yapabilirsiniz. İki çocuğum var.
Olur. Evet, evlisiniz, iki çocuğunuz var.
Bir üniversitede, bir lisede <laughs> böyle büyüttük onları. Yine işin kadını olarak e, serbest meslekle e, uğraşmaktayım.
Tamam. Teşekkür ediyorum başkanım. Devam edeceğiz. Nurden Özer hanımefendi.
Evet, sağ olun.
E, teşekkür, e, Nurden Özer, e, Özer hanımefendi Hopa'dan programımıza katılıyor.
Sağ olun.
Artvin Hopa'dan.
Evet.
Tabii ben Artvin deyince Hopa biliyorsunuz Batum ve Gürcistan'ın sınır ilçesi gibi. Çünkü kapı, e, Artvin'in kapısı dünyaya oradan açılıyor. Hopa'dan açılıyor. Hopa'da güçlü bir iş kadını Nurden Özer hanımefendi. E, sağ olsun bizim de e, kırmadı, programımıza e, konuk oldu. Nurden Hanım, şimdi e, isterseniz önce bir sizi tanıyalım ve sonunda da hemen peşine de şunu e, ne iş yaptığınızı, yaptığınız işi bir anlatın isterseniz. E, ekranları başındaki insanlar, izleyiciler, takipçiler de duysun.
Evet, e, tekrardan merhaba tüm arkadaşlarıma ve size Nusret Bey. Evet, e, Artvin Hopa ilçesinde e, Hedef ismi altında e, firmamda hizmet veriyorum. Öncelikle e, ilk işim olarak e, Hedef Sürücü Kursu olarak başladım işe. İkinci sektörüm Hedef Speed Studio olarak ikinci sektörüme e, devam ettim. E, Şu anda da üçüncü sektör olarak e, psikoteknik merkezi üzerinde bir çalışma yapıyorum. İnşallah çok yakın bir zamanda hayata geçireceğim.
Evet.
Bununla ilgili yoğun bir çalışma içerisindeyim.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle e, Hopa'da yirmi üç yıldır bir çalışma hayatım var ve e, Hopa halkına elimden geldiğince hizmet vermeye çalışıyorum. Tabii e, asıl amacımız e, belirli hizmet verirken de birçok insana e, iş kollarında destek vermek, e, ön ayak olmak. Bunlar bizi çok mutlu ediyor ve çalışma hayatımıza elimizden geldiğince devam etmeye çalışıyoruz. Zor şartlarda olsa da. <laughs>
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hemen e, Bursa'dan katılan e, değerli konuğumuz var. Zeynep Sağlam hanımefendi. E, kendisi genç e, bir kardeşimiz. E, hem programımıza hoş geldin diyelim. Sağ olsun o da katıldı, e, kırmadı bizi programımıza. E, neler söyleyeceksiniz? E, hem sizi bir tanıyalım hem de şu an yapmış olduğun işinizde işle ilgili e, düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle böyle bir programa e, katılmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda, diğer arkadaşlara da sizlere de. Zeynep Sağlam ben, on beş yıldır Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Güvenlik olarak ayrıca proje sorumlusuyum. Onun haricinde de bağlı bulunmuş olduğumuz sendikada kadın komite başkanıyım. Elimizden geldiğince e, güvenlik camiasında tanıdığımız insanlara falan yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşimizi, işimizi yapıyoruz. E, Dilek Hanım'ın da söylediği gibi deprem e, olayı bizleri çok derinden üzdü. Bizler burada elimizden geleni gidemesek de e, yakın arkadaşlarımız birebir gittiler. Bizler de buradan elimizden geldiğince maddi manevi desteklerimizi yapmaya çalıştık. Bursa Büyükşehir Belediyesi adına olsun. Hani insanların o, o anki atmosferlerde e, göstermiş olduğu yardımları, canla başla çalışmaları bir Türk, Türk vatandaşı olarak bunları hakikaten e, gurur verici bir şekilde izledik. Yine halen daha bunlara devam ediyoruz. Ekstradan görevlere ücretsiz bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. İnşallah Allah'ım bir daha böyle şeyleri yaşatmasın bizlere. Ee, dediğim gibi on beş yıldır Bursa'dayım ama Artvinli olmaktan gurur duyuyorum. Artvin diye bir isim geçince bir dönüp bakıyorum. Ee, Artvin'i seviyorum, insanlarını seviyorum. Artvin güzel bir memleket. Artvinli olmaktan hakikaten gurur duyuyorum.
Efendim, e, bize, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Hemen şurada e, Nursel Hanım e, katıldı programımıza. Yalnız Nursel Hanım şöyle söyleyeyim. Şöyle ekrana biraz kendini alırsan biz seni e, pek göremiyoruz. Hah, şöyle or, ha, şöyle görelim. E, Nursel Hanım e, kendisi sana diyorum kendisini hem tanıtsın, Malatyalı ama e, işte Bursa'da oturuyor. E, kendisi de bir devlet kurumunda çalışıyor. Mücadele veriyor. Bir kendisini tanıyalım. Ondan sonra da yaptığı işi de kendisi anlatsın. Buyurun.
Öncelikle kusura bakmayın, hazırlanamadığım için e, çocuğum rahatsızdı. Açıkçası size söz vermiştim ama <laughs> son anda çocuğun rahatsızlığından dolayı unutmuştum. E, o yüzden tam e, hazırlanamadım, kusura bakmayın. Özellikle hani bu platformda olmaktan gurur duyuyorum, kıvanç duyuyorum. E, çalışan bir e, anneyim. İki tane çocuğum var. E, iki bin on yedide Bursa'ya geldim. Bursa'da ilk e, tayin yerim uzun bir aradan sonra. İlk Artvinlilerle tanıştım. Artvinlilerle tanıdım Bursa'yı. Çok desteklerini gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Nusret Bey de dahil. Ee, ben de iki çocuk sahibiyim. Hemşireyim. Ayrıca e, ekstra olarak alternatif tıp bazı e, farklı iş dallarında sertifikalar aldım. E, hacamat, sülük, alternatif tıp üzerine çalışıyorum. E, evli değilim. Dört yıl oldu. Yolları ayırdık. E, çalışırken de gerçekten iş hayatında Gerçekten anne olarak yükümüzü iki kat e, hissettim. Pandemide özellikle sağlık personeli olarak inanılmaz derecede zorlandık. Dediğiniz gibi bu deprem üzerine e, Covid'in e, gerçekten büyük bir felaket. Malatyalıyım. altı saat önce sömestrda tatilde o topraktan çıktım. E, deprem oldu. Ben yola bin çıkmıştım. Ama bütün ailem Malatya'ya sığındı. Bir buçuk aydır dediğiniz gibi insanlar canla başla o desteğini yaşadım. Bütün ailemi sırayla yerleştirdik. Bir sürü ev açtık. Ev yerleştirdik. Sırtımızda bir buçuk ay boyunca eşya taşıdık. Yorulduk. O yüzden çocuklar da kalabalık kalabalıktan dolayı sanırım, salgın hastalıktan dolayı rahatsızlandılar. Yine de çok şükür yani bir can kaybımız olmadı bizim. Ama kimsenin evi kalmadı. Yani medyada göründüğü gibi değil. Gerçekten oturulacak bir tane dahi ev kalmadı oralarda. Ve insanlar buraya geldi. Yeniden tutunmaya çabaladı. Yani o travmalarını, yani her hayattan bir ayrı bir kitap çıkar. Yaşadım, birebir gördüm. Bu zorluklarla birlikte de çalıştık, işe devam ettik. Ee, bu şekilde bu kadar söyleyeceğim. Yine söz gelince yine söylemek istedim, söylerim.
Çok teşekkür, çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, mevzu şeyden açıldığı için e, söyleyeyim ben size. E, deprem, madem deprem, ben geçen gün bir program yapmıştım. E, Rize'de e, İspirli Hanımlar canlı yayın konuldu. E, tabii ki e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle orada bir şey söyledim. Onu da tekrar burada söylemek istiyorum. Tabii e, elli bin insanımızın can verdiği, enkazların altında can verdiği e, o felakette e, genç kadınlarımız, kızlarımız, annelerimiz, bacılarımız o, o enkazların altında can verdi. O sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde göremedi. Ama e, ben orada şunu söylemiştim. Allah cennetinde, İnşallah onları cennetinde ağırlar demiştim. E, e, yakınlarına da ve Türk e, halkının da başı sağ olsun. Allah sağlık versin. Tabii ki bu işler e, e, insanoğlu e, çok değişik felaketlerle karşı karşıya geliyor zaman zaman. E, ama hani bir, bir türkü var. Emir büyük yerden diyor ya. Emir, emir büyük yerden olduğu zaman hiçbir şey yapılamıyor. Yani demek ki o kadar insanın e, can verdiği, bir enkaz altında can verdiği o felaketle ilgili de çok fazla da bir şey konuşamıyoruz yani insan olarak. Onun için e, e, Kalanlara ve Türk, Türk halkının başı sağ olsun diyorum. Evet, e, değerli bir sanatçımız e, program konuğumuz. Kendisi kırmadı. Kendisini ben de çok yakından seviyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Ee, belki siz olayı şöyle değerlendirin. Ben bir televizyoncuyum. Ee, Filiz Hanım sanatçı. Birçok e, sosyal ve kültürel etkinlikte birlikte programda oluyoruz. En son eski Yusufeli'nde de bir program yapılmıştı. Ee, Filiz Hanım. Filiz Hanım, sizi şöyle bir tanısın izleyicilerimiz kendi ağzınızdan. Ee, sizi bir tanıyalım.
Evet,
Ondan sonra da az da olsa, ben çok tulumun çalınmasından e, e, şey istemiyorum ama az da olsa şu programda bir sanatçı olarak o tulumdan da bir şeyler dinlemek isteriz.
evet, e, öncelikle e, ülkemize geçmiş olsun, depremzedelere e, başları sağ olsun. E, hanımefendiyi dinleyince yani kendimi, şimdi biz de, ben İstanbul'da yaşıyorum. E, on dört senedir müzisyenim. E, bir depreme de ufak de değinmek isterim müsaade ederseniz. İnanın burada yani biz de bir şey yapamamanın verdiği, hele ben şimdi müzisyenim, bazen dedim acaba ya hiçbir şey yapamıyoruz, çaresiz kaldık. Ne bileyim bir kan vermeye gittim. E, bu arada Türk halkının dayanışması efsaneydi. E, birinci gidişimde spor salonunda korkunç bir kuyruk vardı Kartal'da. Kan vermek için gittiğimde. Olmadı, sıra gelmedi. İki gün sonra tekrar gittim, yine veremedim. on beş gün sonra gelin dedi. Full dolmuş kan kapasitesi. Yani ne bileyim koruyucu aileliğe başvurdum. Yani kendimi o kadar çaresiz hissettim ki bir şey yapmak istiyor insan bu durumda. Koruyucu aileye başvurdum. Doğru dürüst bir gelir gösteremedim, reddedildim. Yani müzisyen olduğumuz için bizim standart bir gelirimiz olmuyor. Ne bileyim hani maddi destek vermeye çalıştık. Giysi yolladık Maltepe Belediye'miz aracılığıyla. Biz de buradan bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık ama tabii yani e, çok zor bir durum. Yaşayan daha iyi biliyor. E, üz-, üzücü, üzücü bir şey ülkemiz açısından. Gelelim müzisyenlere. Müzisyenler eğlence sektöründe meslek yap, mes-, yani i-, müzik işi yaptığımız için gerçekten herhangi bir deprem, işte şehitler, bütün kötü olaylarda, e, biz de sanat, çünkü duyguyla, duyguyla sanatımızı icra ediyoruz. Hani bazen mecbur kalsak da, hani bir düğün işi olsa, bir şey olsa da inanın o kadar rol yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü çok duygularımızla hareket eden insanlarız. Yani Türkiye'nin bu, e, çok fazla hareketli, olumlu olumsuz, e, inan bizim sanata ve müzik hayatına çok yansıyor. Bu anlamda biraz yorucu ve zor geçiyor ama sonra diyorum bizim de bu dünyanın bir rengiyiz diyorum. Herhalde bizim de bir görevimiz bu insanlara mutluluk vermek, onların yüzlerini güldürmek. Belki bu depresyonlarına, sıkıntılarına bir nebze de olsa müziğimizle onları mutlu ediyorsak bu bizim için herhalde bu da bizim manevi görevimiz deyip bir şekilde kendimizi teselli ediyoruz.
Geçen Filiz Hanım, özür dileyerek sözünü kestim.
Hı hı. Buyurun. Hı hı.
Geçen gün canlı yayında ben bir aşı e, programa bağladım. Biliyorsun aşı işte e, e, hatta bizim e, Türüt, Türüt'ün bir şeyi var.
Hı hı.
E, depremle ilgili türküsü var.
Hı hı.
İşte e, e, doksan dokuz depreminde ilgili yapmış, söylemiş olduğu bir türkü vardı. Orada bir aşığı bağladım, e, aşık bağladım programa, canlı yayına Çay T V'de.
Hı hı.
E tabi o işte Kahramanmaraş'tan bir ses geldi. İşte şurada türküler, yani bazen şu oluyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bizi böyle savaş esnasında, işte böyle depremlerde, şunun gibi anlarda o kahramanlık, o içini insanların, aşıkların da o süreçte insanlara çok daha böyle güç verdiği bir dönem oluyor. Yani demin söylediğiniz gibi sanat başka bir şey yani. Sanat, sanat böylesi.
Ya.